Sayın Genel Müdür'ün bir açıklaması oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu, Hazine Bakanı Nureddin Nebati'nin dolar hesabıyla dalga geçti. Matematiği galiba iyi değil.
Efendim matematiği galiba iyi değil. En düşük seviyede diyor TL, ya TL o seviyenin de altına inecek. Görmüyor mu bu kişi Allah aşkına ya?
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin Türk lirası en zayıf durumunda, gideceği bir yer yok, vatandaş rahat etsin sözleri tartışılıyor. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da ekonomiden bu kadar kopuk, hayattan, gerçeklerden bu kadar kopuk bir kişiyi düşünemiyorum dedi.
Ekonomiden bu kadar kopuk, hayattan bu kadar kopuk, gerçeklerden bu kadar kopuk bir kişiyi hiç düşünemiyorum. Ama maalesef bunlar söylendiği zaman gülüp geçiyorum. Az önce de söyledim. Ya bunlar gerçekten devleti yönetemiyorlar. Gerçekten de savrulmuş vaziyetteler. Gerçekten de sorunlar yumağı içinde ne yapacaklarını bilmiyorlar. Sorulunca da nasıl cevap vereceklerini bilmiyorlar. Ya böyle bir gariplik yaşıyoruz ya.
Kılıçdaroğlu, Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü'nün çok kuyruk oluyordu, onun için ete zam yaptık açıklamasını da topa tuttu.
Şimdi bir sefer açıklama doğru bir açıklama değil, vahim bir açıklama. Sayın Genel Müdür bunu nasıl söyledi doğrusunu isterseniz ben de anlamış değilim. Ama mutfaklarda yangın olduğu belli, et fiyatlarına zam geleceği belli. Defalarca söylendi, defalarca yazıldı. Tarım uzmanları bunu defalarca söylediler. Her alanda pahalılık var, her alanda zam var. Gıda fiyatlarından tutun, yem fiyatlarına kadar her şeyde zam var. Dolayısıyla iktidarın yapabileceği fazla bir şey yok. Bu zamı bir anlamda yapıyorlar. Aksi halde Et ve Süt Kurumu batacak. Batıran kim? İktidarın kendisi. Zammı yapan kim? İktidarın kendisi. Fatura kime çıkıyor? Vatandaşa çıkıyor. Vatandaşa bir asgari ücreti kısmen artırdılar. 3 ay sürdü. 3 ay sonra o asgari ücret pul oldu yani. Dolayısıyla bu çerçevede bakıldığı zaman samimi düşüncemi söyleyeyim. Bakın politik bir görüş olarak da değil. Samimi düşüncemi söyleyeyim. Artık bunlar ülkeyi yönetemiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetemiyorlar. Yönetme güçleri yok, yönetme kapasiteleri yok, yönetme bilgileri yok. Dolayısıyla savrulup giden bir Türkiye var. Eğer bu ülkeye bir fayda getirmek istiyorlarsa, eğer bu ülkenin bir faydası için ya bizim de bir çabamız olsun diyorlarsa bir an önce seçim sandığını getirsinler. Bir an önce Türkiye bunları aşmak zorundadır. Aksi halde gidiş bugünleri aratacak bir gidiş olacak. Yani önümüzdeki süreçte çok daha büyük zamlar gelecek. Hep beraber bunu göreceğiz. Ki bunu aylardır söylüyorum. Ya yapmayın, etmeyin. Ekonomi böyle yönetilmez diye. Bir avuç kişiye çalışıyorlar. Londra'daki tefeciler ve kur korumalı mevduata dünyanın parasını veriyorlar. Vergiden muaf tutuyorlar. Ya öbür taraftan vatandaş gidip et kuyruğunda bekliyor. Ya.